Barış double mabul basma.
Basacağım.
Bas.
Aha oyun gitti.
Nasıl senin rankın. Ha karşı taraf patladı.
Ha, hoş geldin yeğenim. Şöyle. Vallahi double'ı bastım.
Abi oyunda mid CM var. Double aha karşı taraf bizimkiler de bastı lan.
Kardeş biz
Benim rankım açılmadı abi.
kendimize güveniyoruz birader. Mutlu sen de bas.
Abi bir de botla başlamış CM ya.
<laughs>
Ya oğlum bunlar bize seçmece mi geliyor ya?
Nerede? Hadi bakalım.
Ya bizimkiler gang arıyor arkadaşlar.
Sven çok gaza mı geliyor ne? Aha. İyi de kule dibi yani. Sven neye güveniyor?
Abi kulübü öyle
Alo.
Ölüyor. Ölüme güveniyor abi. <laughs>
Çok çok enteresan gerçekten.
yani abi
<laughs> Baş verdim.
bizde 3 tane support olması kötü ya.
Ya belki tutarız kanka supportlarla. La çık önümden. Oğlum kaçmıyorlar da lan. Dalga mı geçiyorlar bunlar?
Kanka hook atacak ha dikkat et.
Şunu yavaşlatma imkanı yok mu?
Abi W açtım tehlikede diğerler.
Abi Dazzle 2 goldu da aldı ya. Adamlar 4 vs 5 fight aldı ya.
Neyse. Biz bunları bize yok. Sven'in çok enteresan kafası var yani. Niye öyle bir şey yaptı onu ben anlamadım. Ulan sen kime vuruyorsun lan? Vay neye bak lan. Gel lan kapışak lan. O ne lan? Dövdü lan beni. Aa ölüyorum. Şimdi Io gaza gelmiş. Ah be. Öldü. Çok iyi, çok iyi. Boş ver. İyi. Ne lan can dolmadı. Helal be Mutlu. Mutlu çok iyisin. Can geliyor mu Mutlu?
Sadece şey var. Tango sana vereyim abi.
Bir tane ver. Eyvallah. Güzel oldu bu. Şimdi şey...
Oynayabiliyor mu Sven abi?
Yok çok kötü.
Gerçekten mi ya?
Ben böyle bir rezillik görmedim abi.
İkinci bahşişi verdi. <laughs>
<laughs>
Ama cidden çok kötü ya. Ben böyle bir mal çok nadir görürüm.
Neyse şeyi de aldım. İkinci ağaca da aldım ben. O adam yalnız Naix de iyi tanklıyor ha.
Tamam.
Gel lan vur lan. Şeyim yok ki, skillim yok.
Sen alır mısın? Neyse boş ver.
Şey.
Çok da uğraşma. Çok da uğraşma. Boş. Nilüfer de çıkmış lan. O Nilüfer'e sen sıkıştır oradan. Ulan neler aldı ya. Hop. At X skill'i at. Ah bir manam olsa.
Önce
Ah bir manam olsa.
Io'ya vurmamız lazım sanki.
Ya manam var ya. Ah manasızlıktan öldüm biliyor musun? İlk skill'imi atsaydım her türlü keserdim ben onu. Aa alamadım lan. Ölmüyorsun değil mi?
Io arkada, canı az. Io'ya bak abi.
Boş ver, boş ver onu. Niye bu kadar yavaşlıyorum lan ben? Hop bir dakika.
Ha. Tamam.
Dur bakayım. Yapamadım bir türlü. O öleceksin lan. Kapatamadım bir türlü. Neyse.
Adamlar öldü.
Heh. Tamam dal buna. Dalarım ben buna.
Aynen böyle abi.
Neye bak lan.
Önceliğimiz Io olacak abi ya. Io sıkıntı.
Aynen.
Abi Sven'de iki tane bot var. Allah'ını seversen baş Sven'in aldığı itemlere bak.
Ciddi misin sen ya?
Baba Sven aldı diğer itemlere bak sadece.
2 Magic, 2 tank, bot.
Abi troll için gelmiş herif buraya ya. Vallahi raporlayalım ya. Nerede o Sven? Oyun bozanlık. Hop.
Bak yeni öldü görüyor musun kanka? Yeni öldü. Ben raporluyorum abi.
Hop vur şuna, vur şuna. Aa neye bak. Yetenekler açılacak birazdan. Bunlar tamam. Biz bunları yeriz bu saatten sonra.
Aynen abi. Ya skill'leri silmese
Ah be. Kaçtı herif son anda. Seni bir geberteyim de ben bir rahatlayayım.
çıkabiliyorsan çok iyi olacak abi.
Çıkarım herhalde ya. Çıktım galiba. Yandan ağara basacağım ben. Aha gözlere bak lan. Aslında dalsak mı ona?
Dal dal dal. Şey kalmadı dal.
Öldü tamam o öldü. Çok iyi be.
Baksana Sven yine öldü.
Sven zaten çöp büyük ihtimal.
Abi bir de CM'ye bak.
CM de mi kötü?
Al. Abi CM'yi de raporla.
3 vs Ne oldu lan? Bu nereden geldi lan? Ah be, donmadı be.
Nagis geliyor arkadan. Arkadan Nagis geldi.
Keseriz onu da abi. Ben ölüyorum.
Paç gelmiş.
Bende bir şey kalmadı. Ulti yok bende bu arada.
Şeyi öldürüyorum.
Ben altı olamadım ha.
Ah be. Ben öldüm.
Bir anda 4 kişi oldular abi.
Yok ya bu oyun tırt abi. Sven'e bas Sven'e.
Allah aşkına bir bakalım.
Hani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Hadi bir tane malı taşırsın.
Aynen.
İki malı nasıl taşıyacaksın?
Şu arkadan geliyorum ben oraya. Adam yine kendine son anda can bastı ya.
Paça baksana abi. Aşağı paça bakabiliyorsan paça bak. Barış abi.
Oğlum paça gelemiyorum ki.
Hacı yukarıda lan. Ha sen onu diyorsun.
Alan o minyonların ben ağzına tüküreyim. Onlar öyle böyle duruyor mu dakika başı ya? Ya senin trollüne tüküreyim ya. Bu nasıl bir oyuncu ya? Bir de bu salaklar çift mi bastı?
Support oynuyor.
He.
Bunlar rank mı düşmeye çalışıyor? Ne yapıyorlar ya?
Olabilir.
Yukarı dikkat. Kaçabileceğim mi?
Denerim abi.
Ah be. Tamam aldım. O ne lan? Oo, bura kalabalıkmış baba.
Biz çok çabuk kalabalık oluyoruz dediler, geldiler hepsi.
Hakikaten ha. Lan birini kesek dedik iyi ki var ya, bir şey de yapmadık. Ama bizim Sven <laughs> ne yapacak? Ne yapıyor la bu? Hah bir de CM geldi. İyi lan, bir kişi öldürdüler ha.
Ulan var ya bir oyun zevkim var onu da benden aldılar.
O zaman vurdum sen. Şunu.
<laughs> Derdi ne acaba anlamadım.
Oğlum bu ciddi mi yoksa şaka mı yapıyor, ben çözemedim bu adamı ya. Enteresan bir karakter.
Çok değişik bir kişilik abi.
Abi adam içip gelmiş herhalde oyunu.
Vallahi Rus değil mi o?
<laughs> Şekerli vodkayı içip geliyorlar abi.
Vallahi ya.
Allah ne içiyorlar bilmiyorum ama yani benim oyuma denk gelmeleri benim canım sıkıyor.
Kadir isyanda. Arcane var değil mi?
Böyle bir şey olabilir mi abi ya?
Efendim abi?
Arcane var değil mi?
Aha var var abi. 8 saniye basacağım hemen.
Çak skill'leri. Kaçabildiysen ne ala. Ben bir geberteyim ben seni.
Life şey ışınlandılar abi. Ultiyle herhalde gitti.
Işınlanmadılar lan. Nereye gitti? Kimin ultisiyle gittiler?
Ulti.
Ha, iyi onu.
Ayo ayo.
Kaç kaç.
O geri gelmeyecek mi?
Ya boş ver şimdi. İkisi bir gelir full canla. Oh.
Of golda bak.
Güzel para kaldırdık. Şurada kim var? Bunlar sıkıntı. Geri gelmediler. O kim lan? Geliyorum arkadan. Ya sen kimi kesiyorsun ya? Ölür mü? Ölmez mi?
Kanka rastgele değil, ben görüp atıyor ya.
Geliyorum yukarı. Of.
Allah abi. <laughs> Ben kestim bunları. <laughs>
Vallahi ben de bir stun attım son anda ama
İyi kurtardın beni abi. Aha paç.
hakikaten nasıl bir takıma denk geldik anlamadım ki. Gel beni ya, aynen öyle.
Arkası geliyor.
Bende de ulti yok ha.
O ne lan? Tekmişim ben.
Aha teksin abi. Giremiyorum.
Oha kaç vurdu lan bu bana?
O ne lan?
Adam 2 vurdu lan bana.
Adam iki vuruşta vallahi.
Geliyorum abi, ben de bilgin olsun.
Şey varsa arcane.
Var var abi, hazır.
Atarsan şayet. Lan ölüyorum lan.
Attım ben sana arkayı de.
İyi lan öldü de. Canım sıkıldı iyice.
Bak sana gitti kime attı. Barış sevene bak, Allah'ını seversin.
Aa, buraya biri geliyor. Bir şey yapamazlar da.
Ben yine öldüm ya.
Şey yapamazdım ki, adam ölmüyor. Pudge ölmüyor. Shiva kastıktan sonra. Lan 1'e 14 gidiyor. Mükemmel bir skor.
Ha gidiyor dümdüz bak. Nereye gidiyor?
Barış Glimmer bastı kaçabiliyorsan.
Öl.
Ultime 15 saniye Barış.
15 saniye. Güzel bir süre. Hop. Ultini atsan, atacağım mı artık?
Nasıl atayım? 5 saniye 5. Nasıl atayım oğlum?
Allah onlara. Yetişebilirsem.
Glimmer'ı kullandım valla.
Bunlar illüzyon muymuş lan?
Evet.
Kaçabileceğiniz mi?
Döndüm çıktım abi de.
Bana doğru kaçabileceğim mi?
Bayım. Bir şey de atamadık ki.
Şey fark etmiyor ki. Allah kendi adamı için. Ay ay. Adamın kastı itemlere gelsene ya. Sen ne yazdın lan?
<laughs> Çeviri kullandım abi. <laughs> Duygularımı aktardım.
Barış Sven'i izle, Barış Sven'i izle.
İzliyorum şu an. Abi
Abi bu nedir ya? Bir double basıyor ya. Oğlum birinin hesabı mıdır? Nedir anlamıyorum ki. Nasıl bu kadar rahat oynuyorlar?
adam ölmüyor ki. Aha ölecek. Tabii ki. Helal lan. Uy. Glimmer bile basamadım lan. Sanki öldürecekmiş gibi damage'i var sanki.
Ben lan
Bakalım.
abi Mutlu'yu bile sinirlendirmişler abi. Daha ne yapsın?
Adam seviyor. O ne lan?
Biliyor ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim.
Oğlum ya double basıyor ya. Lan oğlum bari oyuna da öyle kaybedek. Yani la kastı itemlere bak Barış ya. Vallahi vaktime yazık ya.
Allah Allah. Sabır yarabbim biliyor ya.
Kimi şişlediler?
Beni yakaladılar abi.
Mutlu gitti.
Hop birini çekeceği belliydi la orada.
Ha.
Kusura bakma abi.
Ah be, çok iyi tuttu da. Aha. Sen mi aldın lan Kadir?
Wonder.
CM.
Adam sadece ultiyle iş yapıyor, başka bir şey değil. Bizim Sven birazcık kassa ya.
Abi
Birazcık.
4 level atladım şu fight'ta, 4 level.
<laughs>
Yani olayı siz anlayın.
Ben atlayamadım bile.
Oyun bile bize acıyor abi. <laughs>
Vallahi.
Aa, Sven satmış itemleri.
Yani bizimkiler
Yeni itemler almış.
herhalde şey, vodkanın etkisi geçiyor.
<laughs>
Bari şunları alır mıyız lan? Bayo'yu alırız aslında ha.
Ayo nerede?
Gel, sana geliyor bak, sana geliyor. Bayo'ya girersen alırız. Gir.
Aha, ona da aldım.
Şimdi neye kaçacaksın?
Şimdi yetim kaldın.
Gel bakayım. Oba, çok iyi. Eyvallah.
<laughs> Nasıl ediyor abi?
Sol tarafa gidiyor, sol tarafa çekiyorlar. Vallahi bir tık.
Abi şurayı toparlayalım.
Ah yine öldü bak ya. Lan tam belimizi doğrulttuk derken yine öldü ya.
Kim o ya? Aa, Dazzle var lan.
Barış benden hızlı gidiyorsun lan Barış, yetişemiyorum.
O kim lan?
Barış arkandakine vur istersen. Barış her şeyi kullandım artık, yapacak bir şey yok.
Kurtuldum kurtuldum da.
Orada ward var oğlum, nasıl kurtuldun?
Aa, vardı görmedim lan.
Görmedin mi ward'u?
Daha yeni gördüm vardı ya. Ben kurtarabileceğim mi?
O bırakmayacak seni abi.
Bıraktı bile de gördü seni. Hook geliyor. Ben bir yaşasana. <laughs>
<laughs> Helal be abi.
Neyse iyi yırttık. Glimmer bastım la, kaç.
Eyvallah abi.
Allah geliyor. Lan son anda yedi lan. Şaka mı bu? DGG yazıyor. Mükemmel bir oyun. Gerçekten.
Allah belalarını versin diyorum abi.
<laughs> Burası bir oyun ya.